Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizin için bir vlog çekmek istedim. Bu ikinci vlogum ve ara ara bu şekilde vlog çekmek istiyorum size. E, çünkü çok istiyorsunuz gerçekten. Çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için, takipleriniz için. Ee, arkadaşlar benim dört tane tavuğum var. Sabah kalkar kalkmaz onları hemen e, yemek veriyorum. Elimin altına ne geçtiyse. Çünkü bizde çok fazla bayat ekmek çıkmıyor. E, ben de bu şekilde karınlarını doyurmaya çalışıyorum. Bizim bu arka bahçede arkadaşlar sur yıkık olduğu için oradan e, köpekler geliyordu. Bir tane köpek de iki gece önce oraları her yeri eşelemiş ve e, doğum yapmış. İki tane yavrusu var. Ona da ekmek veriyorum. Annem gülden getirmiştim arkadaşlar. Bayat değildi ama yine de aldım, getirdim, verdim. Ee, annem de evde biraz ciğer gibi bir şey vardı arkadaşlar. Onu verdi. Ben de direkt kümesin önüne atıyorum. Zaten oradan yiyor. Köpek bize çok saldırıyor. Yani direkt saldırgan olmuş. Önceden öyle bir köpek değildi. Doğum yaptıktan sonra ister istemez saldırıyor. Belediye falan aradım. Bir türlü açmıyorlar. Gerçekten alsalar çok iyi olur. Çünkü çocuklarım dışarı çıkıyor. Ee, yani bizim için biraz tehlikeli aslında. Neyse ben de sizin için makyaj yaptım arkadaşlar. Siz çok istiyordunuz makyaj yapmamı ve elimde olan malzemelerle, benim hiç makyaj malzemem yok. Bunlar zaten bana reklam amaçlı gelmişti. Başkadan makyaj malzemem yok. Sizin için bir makyaj videosu çektim. Onu paylaştım. Ee, uzun vloga çok fazla makyajla alakalı bir şey koymak istemedim. Zaten videoda görürsünüz arkadaşlar, sayfamda var. Sonra çocuklarıma dondurma falan aldık. Ee, arkadaşlar ben bugün elektrik işi için dışarı çıkmıştım ama maalesef yine adresimi üzerime alamadım. Çünkü bayağı bir evrak gerekiyor. Ben de o evrakları tamamlayıp o şekilde gideceğim. Çünkü çok az kaldı okulların açılmasına. Çocukların kaydı buraya çıksın diye. Sonra anneme geldik arkadaşlar. Annem kavun almıştı. Kavun yedik. Sonra markete gittim. Market e, videosu da paylaştım arkadaşlar. Sayfamdan bakabilirsiniz. Sonra film gecesi yaptık. Yani günüm güzel geçti. Günüm bu şekildeydi. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Beni Instagram'dan da takip ederseniz, YouTube'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun.